Selam arkadaşlar, bugün sizinle babayla yaşamak zor. Hatırlarsınız anneyle yaşamak zor bölümü vardı. Şimdi babayla yaşamak zor bölümü geçtik. Hemen videoya başlayalım. 1, 2, 3. Çocuğun sınava bakayım. Oğlum senin LGS sınavı yok muydu? Dün gece çalıştı mı? Bana mı seslendi baba? Evet, senin sınavın. Bugün LGS sınavı yok muydu? Vardı, neden soruyor? Bugün ona bakacağım. Aa, baba baba ona bakma, ben yüksek aldım. Oğlum sen böyle yapınca hep düşük alıyorsun. Bakacağım. 0 puan mı? Hem de senin ismini yazıyor oğlum. Ama sınav çok zordu. Ben ne yapayım baba? Ulan senden adam olmaz oğlum. İtsin sen. İt. Terbiyesiz herif. Puh. Senden adam falan olmaz. Sanayide çalışacaksın. Baba hayır. Bir daha git, çok çalışacağım. Baba hayır. Salak, ben onu izlemeyeceğim ki. Onu sadece ben telefondan izleyeceğim onu. Bittiğini zaten biliyorum. Telefonum nerede? Sana ne lan? O biz senin telefonun değil mi? Evet, ne olmuş? Onu alabilir miyim? Alamazsın. Neden? Çünkü o benim telefonum. Kendin bul. Sen aptal. Aa, şansa bak canım. Yere düşmüş. Vay canım. Vay vay vay. Ver lan telefonu. Öf, al ya. Burada arkadaşlar ben çok yapamam çünkü şarjım %2. Kapanırsa olmaz yani. Al baba. Ver lan net. Ver lan lan. Seni al. Ver lan. Öf, al ya. Ve son bölüme geçiyoruz. Üzgünüm arkadaşlar, şarjım %2 kapanınca kötü oluyor arkadaşlar, dediğim gibi. Bir saat sonra. Adam olmaz. Gerçekten adam olmaz ya. İt seni it. Ekmek al öyle gel. Of baba of of of. Evet arkadaşlar, babanız da böyleyse yorumları yaz. Abone ol, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Ve gerçekten ciddiyim. Vallahi şarjım bitiyor. Neyse. Bye bye.